Merhaba sevgili izleyenler, Türkiye Ajansı ile karşınızdayız. Ünlü Türk mutasavvıfı Hoca Ahmet Yesevi. O, Türkmenistan'da yaşadı ancak tasavvufi düşünceleri Anadolu topraklarından Balkanlara kadar ulaştı.
Otağlar kuruldu. Ateşte demirler dövüldü. Karabük, Türk İslam dünyasının gündemde olduğu toplantıya ev sahipliği yaptı.
Birinci Maturidi Yesevi Otağı kurultayına çok sayıda bilim insanı katıldı. Sempozyumun ilk oturumunda Hoca Ahmet Yesevi'nin fikirleri konuşuldu.
Anadolu'da tasavvuf kültürünün temellerini atan Hoca Ahmet Yesevi, namı diğer Piri Türkistan anlatıldı.
Ahmet Yesevi zannedilenin aksine çok büyük bir alimdir. Ve Kur'an'ın o ahlak temelli kurucu ilkelerini bu Türklerin anlayabileceği sadelikle hem onlara anlatmış hem hayata taşımıştır. Bunun özünde Kur'an'daki o ahlak temelli duruş vardır.
Sempozyumda Piri Türkistan'ın eseri Divan-ı Hikmet'e de değinildi.
Kim mutlu olmak istemez ki? Kim iki dünyayı da kazanmak istemez ki? Dolayısıyla o Divan-ı Hikmet'te dile getirdiği düşüncelerle Ahmet Yesevi ilelebet, ilelebet bu düşünceyle insanları keşfetmeye, onları fethetmeye hazır duruyor.
Her nerede Türk'ü görürsen orada bu düşünce tarzını görürsün. Çünkü bunların değer yapısı birdir. Ölçüleri birdir.
Yesevilik, Yunus Emre'den Hacı Bektaş Veli'ye kadar Anadolu'da çok sayıda mutasavvıfın da ilham kaynağı olmuş.
O topraklarda Yesevilik, Anadolu'da Alevilik ve Balkanlarda da Bektaşilik. O ışık Lokman Perende, Lokman Perende'den de Hacı Bektaş Veli, Küçük Asya dediğimiz Anadolu, Anadolu topraklarında ve Anadolu topraklarında e, o ışık halen, Ahmet Yesevi'nin ışığı halen yanıyor.
Muhammed eyledi beyan, cümle sırlar sana ayan.
Kurultayın sonunda semah gösterisi yapıldı. Temsili olarak bir Yesevi dervişinin öğütlerini anlatan gösteri düzenlendi. Birinci Maturidi Yesevi Otağı Kurultayı sonuç bildirgesinin yayınlanmasının ardından sona erdi.
Sevgili izleyenler,